Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Evet, günümüzün olmazsa olmazı videomuzda ne oluyor? En başta bir masa hazırlığını sizlere gösteriyoruz. Şimdi dün zaten akşam teyzemdeydik. Tatlıdan başlayalım madem. Dün ikramları sizlere göstermemiştim. Burada şöbiyet baklavası var. O da güzel görünüyor.
Şöyle açayım mı? Dur şöyle şey yerine.
Açmasan da olur teyze, servis ederken.
Ezgi bugün kereleli ga.
Uykudan yeni kalkmıştı ondan.
Odaya girdim Kardelen. Yatağın üzerinde telefon oynuyor.
Evet.
Beni gördüydü. Hı diye bağırıyor. Yani benden ben konuyu kırdım.
Beni rahatsız etmen demek istemiştir.
Aynen. Kardelen de var dedim.
Zeytin, kendi yaptığım zeytinden çıkardım. Şu poğaçam yetmeyecek diye akşam bir daha poğaça yaptım.
Evet, akşam yemiştim, tadı çok güzeldi.
Bu kurabiyemiz. Ne, nasıl kurabiye?
Reçelli kurabiye.
Reçelli kurabiyemiz.
Reçelli kurabiye. Tadına bakaydın ama yedin mi hiç?
Bakmadım babam hiç.
Tadı güzel oldu. Ama dolma pişti mi?
Peksemet.
Peksimetimiz. Evet.
Çörek otlu. Bir de az sonra patates salatası olacak.
Evet.
Ve yaprak sarma da var. O da pişiyor.
Yapan mı bunu?
Biraz daha yapalım dedi çocuklar.
Tamam.
Yiyeceğimiz zaman yapalım dediler. Ondan şey etmedi.
Maruldan yiyiverin.
Şeyimize de bak teyzem. Hah.
Annem her zamanki gibi kahvaltı yapmadan geldi. Burada yiyeceği için.
O zaman çayı hemen atan.
Hayır gelsinler de derken canım.
Yok teyze.
Aha bak.
Daha acele bir işimiz yok.
Şöyle çekiverin tabağı iyice görünüyor mu teyze?
Yok teyze, çekmesen de olur.
Aha.
Kalabalık olduğumuz için teyzem de mutfağındaki sandalyeleri buraya
Böyle kendince derim şuralarını sektiler ki.
O şey tığla işte internette var onun tekniği.
getirmiş. Mobilyalarıyla da rengi uyumlu.
Gözlerinki de böyle. Böyle yapmış anne.
Ta telefonda aldım ben.
Kuzenim Burcu ablamın ceketini getirmiştik teyzeme göstermek için.
Fotoğrafını atıverdi de.
Tamam.
Benim motifle
Örerken eklemiş işte bak.
tamam öyle edeceksin. Tığ kalın ya benim. İpleri arkasını saklayacaksın, keseceksin. 5-6 bir şeyim kaldı şu. Çift renk yapıyorum ya mesela. Bu renkte yaptım, tersini çeviriyorum. Göbeğinden başlayıp ediyorsun. İşte 50 tane falan oldu.
Hı.
İşte onu göre ayarlayamıyorum.
Tam tığ getirelim.
Biz Ayşe ablamla Ayşe ablamın evine inmiştik. O da alt katta oturuyor ya, size söylüyoruz. Neyse ben yukarı çıktım, annemin karşısına oturdum. Bir baktım ki bizim hanım abla birleştirmeye başlamış. Ben giderken konuşuyorlardı.
Teyzem yakalamış kana. Aslında iplerin içi alacaktım. Hadi bu gayret dedim. Evde ona yaparım. Gece de azıcık da ördüm. Buradan gittikten sonra yine de 3 motif eklemişimdir. Siyah da pek hoş olmadı ya şey olarak göze insan fazla seçemiyor. Edebildiğimiz kadar yapacağız.
Gel teyze hoş otur.
Başka renk de yapabilirdim.
Ama siyah da patladır ama. Beyaz da olmaz şimdi.
Bir de beyaz
Bir de Burcu
Ha.
mavisi var ya.
ablam için siyah birleşim ya, onunkini de gördüğümüzde
Hı.
Beyaz.
beğendik. O yüzden doğrudan kararı siyaha verdik teyze.
Hmm.
Büyük gelirse ben giyerim. Küçük giyerse kardelen giyer.
Evet.
Vallahi Kardelen hemen daha bitirmeden büyük gelirse ben giyerim diye gözü dikti senin cekete kız bu.
Hı.
Yok teyze, onun emeği şimdi bir şey diyemem.
Aha.
Giysin.
Ama senin adın örülüyor ya ondan.
İnternetten bir şey aldı mı? Ha.
Benim adıma ördü, yalan değil de yani şimdi.
Ne yapıyor bu?
Kendisi de örmek isterse örsün, giysin.
İnternetten bir şey aldı mı? İnşallah büyük gelir diyorsun. Amin diyorum. Bir bakın kardelen büyük geldi hemen giyeyim. Küçük geldi.
Bu takımı da üzerimdekini annem almıştık. Ona biraz küçük geldi.
Hani dedim ya kardelen griydi ben.
İade etmedik, ben giyiyorum.
Yeşil. Duygu'ya gittiğimiz gün.
He doğru. Kremdi seninki.
Baktım bir gün beğendim aman kardelen dedim kendime göre
Evet.
Olmadı mı sana?
kes. Şey etmedi bu yılda.
Güzelmiş ama.
Güzel mi? Son doludu.
Canım istemedi.
Kardelen bana göre aslında var mı bunun?
Ha, vardır teyze.
Vardır. Var ama oluyor.
Yakışır mı bana o?
Niye yakışmasın ki?
Neye
Yakışır.
Kiloluyum ben ya ondan.
yakışmasın teyze?
Ne kilolu maşallah boylusun şimdi.
Yok, ona göre bedenine göre alırız teyze.
Kardeşim birini de bana alandı.
Alalım teyze. Sen bir arada ceket alıyordun, bizim ceketlerden almadın. Hani biz annemle lacivert kahverengi giyiyoruz ya.
Hangilerden de?
Turuncu falan var.
Günlük giydiğimiz yani devamlı giydiğimiz ceketi.
Ondan oğlum ki dedim annen kırmızı almışmış. Ondan mı diyorum şapkalı.
Evet evet evet.
Evet evet.
Bu
O ceketler de
Ondan değil de
havalarda falan iyi oluyor.
çok iyi.
şey çok güzelmiş. Ya dedim kardelen krem de dedim. Bir de almış dedim.
Anne beni çekiverir misin 2 saniye eline? Çünkü o kadar takımı
Çekiverin.
Ay çok güzel harikası.
övdünüz ki takipçiler merak etmiş olabilirler.
Dur.
Üzerimdeki kıyafet bu.
Az daha ileri git kardelenim.
Gideyim mi?
Şöyle ben geri çekim yaptırayım. Ha tamam.
Bu işte. Bunu annem almıştık. Bende kremi var. Sonra ona birazcık küçük geldi. O da iade etme sen giy dedi. Öylelikle bana kaldı.
O zaman tamam.
Ama çok güzel o ya.
Ha, tam geldi de giymedi zaten.
Rengi de güzel.
Ağır renk.
Evet.
Ceviz yeşili.
Daha henüz de misafirlerimiz gelmedi.
Biz erkenciyiz.
Şu şekilde ekliyorum.
Aynen, biz erken gelip erken.
Erken kakan yol alır demişler. Abamın da maşallah tığ çeşitlerine bakın bir.
Leblebi şekerleri.
Örgücü olduğu belli oluyor burada.
Babam kaynatmış patatesini. Ben marulunu yıkamış. Ben patateslerini soyuveriyorum. O da tez olduğundan şey olmuyor. Suyu sokmayayım soğumasın diye.
Evet, saat 1'e geldi. Teyzemler falan da geldi. Az sonra artık çayımızı içeceğiz. Yavaştan ikramları da hazırlamaya başladık. Bizimkiler koptu vallahi. Muhabbetin ne olduğunu bilmiyorum şu an.
Ayşe ne biliyor bilmiyorum ama Ayşe abla.
Teyzem de salata yapmıştı. Şimdi de yağını koydu. Limon ekleyecek. Baharat koyacağız mı teyze?
Pul biber koyalım mı?
Olabilir. Karabiber de olabilir.
Tamam. Nane. Kuru nane.
Naneyi bilmiyorum teyze. Koyalım dersen koy. Nane yemeyen yok herhalde bizim ailede.
Güzel olur ama. Çok az hemen koku verecek ya da çok az bir şey yapalım.
Olabilir.
İkramları hazır ettik sayılır. Şimdi salatayı da katacağız. Domates, zeytin. Bakın mesela şu tabağa zeytin koymasını unutmuşum. Hemen 3 tane zeytin de şuraya ekleyelim. Kurabiyeye gitmesin.
Kızım zeytine falan bol koyun teyze.
Koyduk teyze, içeriye oturma odasına da ekstradan götürürüz.
Ama yesin, ilave ederiz bak bir.
Tabaklara acı biber koymuyorum. Herkes isteyen tabağını alsın.
Salata da karıştıktan sonra güzel göründü. Şimdi onları da kaseye katayım. Çayları da hususi anneme koyduruyoruz.
Şey mi?
Geldiğinden beri motif ördü ama bayağı da ilerledi. Hızlı ilerliyor zaten birleştirme.
Kıskandılar. En iyisi geç dediler, işin başına dediler.
Baktık bize işliyoruz. Perihan ver örüyor, ver örüyor.
Evet, kıskandık.
Yarın Kardelen sırtında göreceksiniz onu siz. Durun bakalım ben. Değil mi Kardelen?
Ya. Ellerimiz uyuşsa valla bir yandan da ben ekleyeceğim ama olmuyor.
Uyuşmaz teyze.
Uyumaz abla, sağ ol. Yani uyumaz. Sen ne diyorsun, ben serbest tutuyorum diyorsun, ben sıktırıyorum mesela.
Bir de ters geliyor abam, senden benim ettiğim tersine denk geliyor.
Edemem o zaman, ekleyemem.
İşte tersine gelecek. Ekleyi ona dedim,
Evet.
E Duygu gelmedi, çayları kaçacağız mı?
ekleyemeyeceğim.
Bekleyelim. Unuttuk Duygu ablamı.
He işte o var ya.
Sen bekleyiver ama bak. Dur şunu.
Her atıyor mu teyze?
Ben atmıyorum teyze, sağ ol.
Attınız mı siz tabağa?
Bugün biraz eksiklerimiz var. Pervin teyzem gelemedi. Yufka yapıyorlarmış.
Kimin tabağı yok?
Ramazan yufkası.
Ama Yakup birazdan gelecek.
Bunu buradan. Bunu yiyen
Ona yapacağım.
Emel abla da teyzemin arkadaşı oluyor.
Ben de Duygu'nun su mu içelim?
Ve bizlere afiyet olsun.
Getirin.
Teyzemin de eline koluna sağlık.
Şemsiye şişesini istiyormuş teyzem, su şişesi.
Aradan zaman geçti. Şimdi de kahve ve tatlı zamanı. Şöbiyet baklavası çok güzel görünüyor bakın. Böyle ikişerli ikişerli servis edeceğiz. Şuradan tabağı yaklaştırayım ki.
Ben koyayım mı?
Yok teyze, sen gir annemlerin yanına. Ayşe ablamla kahve yapıyor. Ben de tatlıyı koyacağım.
Öyle olacak.
Evet. Ezgimiz yapıyor kahveleri de.
Şunu kenara koy da.
Herkese günaydın. Ertesi gün oldu, annemle kahvaltı yapacağız. Dün teyzemlerden ayrıldıktan sonra eve geldiğimizde doğrudan işte ineklere baktık. Sonra akşam oldu. Birazcık annemle bir şeyler atıştırdık. Fazla da yemedik teyzem de öğlen çok yediğimiz için. Ve gün bitmişti. Videoyu da ertesi gün devam edelim diye düşünmüştük.
Kardelen, bu alalar bak 2-3 gün oldu burada duruyor diye sıcak ya.
Efendim. Hı.
Yumuşamış, bunu dolaba koyayım.
Olur.
Normalde bu dongun olması lazım. Bu köpük helva yani. Burası sıcak olduğu için. Şimdi bu tayinimiz de şöyle. Sadece köpük helva yenilir ama sadece tayını banamazsın.
Bunlar aynen
Biraz
acı geliyor.
ağzı burabilir.
O yüzden karıştırınca yemek daha mantıklı.
Şu benim tabağımın üzerine şunu koyayım.
Ben bir yumurtanın altını kapatayım. Annem az pişmiş sevdiği için onun yumurtaları almıştım.
Hı. Birazdan da kahvaltı ettikten sonra size örgümü gösterin. Gece yorumlar okudum. Neredeyse 2 video varmış, 3 video. Instagram'dakileri okudum. Ondan sonra bir oturdum saat 12.30-1'e kadar azıcık örgü ördüm. Tabii ki siyah olduğundan zorlaşıyorum ama yine de yapabildiğim kadar yaptım. Azıcık daha yaparım ben onu. Yarın bir gün mecbur Nazmi babam da soluğu alırım. Çünkü kenar gıygılama kenarları olacak. Şunların ağızlarını kapatalım. Kalem bunlar şey olunca dolabı koyayım şuraya, al kızım şunları bir. Yoksa şey olur annem. Bozulur. Dün Nazmi babam da Allah kabul etsin yedik içtikten sonra ikramlardan falan dedi bölüştürüyor ve kardeşler dedi kızlara hepsini de katıverdim. Kendimi de aynı şekilde şöyle poğaça üst üste katmışım bir de. Sana kurt kuş yiyecek. Ama poğaça çok harikaydı.
Evet.
Şimdi Nazmi babam da sıraya sağda topu sabah tabağıma attı. Sabah tabağım da tabii ki Ramazan ayına denk geliyor. O da yine Ramazan ayında iftar şeysi gibi yapacak kardeşlerine günde. Borcumuzu koyalım. Ben yumurtamı soyayım kardelen de. Ondan sonra elimi sabunladım. İnşallah lafadandır benim yumurtalar.
Öyle. Şu poşetleri şuraya vereyim.
Ispanakları bir ara gazlayacaksın, tavukları salıvereceksin gale. Ispanaklarında hayır he, yeşillikler çikin kardelen gale bizim yana.
Nereye, bahçeye mi?
Hep gazıldığından yok inecek tere kalmadı.
Yani o çoktan bitti.
Haşhaş yok zaten. Lokanın da tiftikleri kalmış tohumlu kısmına. Ispanağı da bir gün gazı vereceksin. Hem yemek yaparız hem bir de bükme şey ayarlarsak. Duruma göre, işin durumuna göre.
Nasıl, istediğin gibi mi?
İyi de soyamadım.
Yumurta da taze olduğundan soyulmuyor.
Soyulmadı. Maşallah pısırlar yine 4-5 alıyoruz. Bana, bizi ideal oluyor bir de bununla. Beyazı gitti yumurtamın.
Şimdi kahvaltıyı ettik. Çamaşırlarım vardı, onları serdim. Azıcık oğlum da yattığı için ev işi fazla göremiyoruz. Örgünün başına oturdum. Bakın arkadaşlar, tabii ki bu pürçekleri sonra saklanacak. Ben bir evle halledeyim diye koparıp atıyorum şimdilik. Bu rengi de buraya yapacağım. Aslında model kardelenin ne diyeyim sana? Ne diyecektim, nasıl diyecektim? Kalıbına göre olsa örneği tam şekilde yaparım.
Yani evet.
Eksik gedik fazla çıkarttıramadığım için ondan denk yapamadım. İşin durumuna göre Nazmi babamı da gider gelirim çünkü o benden iyi örgü ördüğü için ondan fikir alırız. Sonra da şöyle renklerini ayarlayacak kardelen. Zaten hepsinin aynı renkten yok. Hepsi farklı farklı renk. Açık koyu olmasın diye. Mesela şuraya olabilir yanlarına. Ama bittikten sonra şimdiden pek bir şey belli olmuyor ama bittikten sonra eminim ki çok güzel bir şey ortaya çıkacak bu. Değil mi Kardelen?
Evet inşallah. Böyle bile güzel görünüyor.
Mesela şöyle olur. Sanki yeşiller bu tarafı daha mı çok gelmiş gibi?
Yo.
Bak. Hemen nasıl ayarladım gördün mü?
Gördüm.
Dur. Bu da yanlar olmuş olacak. Daha benim 10-15 tane motif eksik Kardelen. Daha bir de bunun kolları olacak, bir de omuz kısımları.
Evet.
Ben şunları kaldırayım. Hemen bir iki.
Niye kaldırdın anne?
Şey edeceğim, şunu ekleyeceğim sonra düzeltirim ben. Neyden? Yerde durmayacak ki. Çatalınları ayarladım ki de hani orası ekleme payında sırt olduğu belli olsun diye.
Kahvaltı yaptık. Aradan zaman geçti. Ortalığı toparladık falan. Şimdi de karşınızda neler var? Pasta malzemeleri. Bunlar kış pastası malzemeleri bu arada. Kış pastası da diyebilirsiniz. Havuçlu cevizli pasta da diyebilirsiniz. Bundan daha önceden 2-3 defa yaptık. Güzel de bir tarif. Tadını da seviyoruz. Akşam da misafirlerimiz gelecek gibi. Kesinliği yok. Ama yine de ben pastayı yapayım diye düşündüm. Gelmezlerse kendimiz yeriz. Gelirlerse de misafirlerimize ikram etmiş oluruz.
Hemen malzemelere geçelim. Ondan sonra keki çırpayım. 2 su bardağı rendelenmiş havuç var. 2 su bardağı şeker. 1 su bardağı rendelenmiş yine ceviz. 1 su bardağı yağ. Yine süt. 4 tane yumurta. 1 çay kaşığı tarçın. 1 paket vanilya. 2 paket de kabartma tozu var. Aldığı kadar da un. Un da tahmini 3 su bardağına yakın falan gider. Bunları güzelce çırpacağım. Sonrasında da keki fırına süreceğim. Ardından da muhallebi malzemelerini hazırlarım. Keki çırptım, hazırladım. Dediğim gibi 3 su bardağı yakınında un koydum. Ve artık hazır. Fırınımı da çalıştırdım. Şurada da borcam var, büyük borcam. Onu da yağlamıştım az önce. Burada da cezvenin içinde 1 su bardağı süt var. Kekin ilk sıcaklığı gittikten sonra üzerine bir bardak süt dökeceğim. O yüzden onu da kaynattım. Soğumaya bırakmıştım. Yarım saat gibi zamanın ardından keki fırından çıkardım. Muhallebinin malzemelerini de hazırladım. Az sonra onu çırpacağım. İlk sıcaklığı da gitsin. Sonra da sütü üzerine dökeceğim. Artık sütü dökebilirim. Kürdanla da bir sürü üzerine delikler açtım. Sütün de üzeri kaymaklaşmıştı. Kaymağını da aldım. Şimdi de gelelim pastamızın muhallebisini yapmaya. Tencerede 3 su bardağı süt var. Acaba eksik mi koydum ki? Süt az gibi geldi bana ya. Yok, 2 su bardağı süt de bu kadar olmaz. Allah Allah. Az önce hazırlamıştım ben bunu. Bir tuhafıma gitti. Kuşkuda kalmamak için sütü ölçtüm. Tenceredeki süt 3 su bardağıymış. 2 yemek kaşığı un var. 2 yemek kaşığı nişasta. 1 su bardağına yakın şeker. 1 adet yumurtanın sarısı. 1 paket vanilya ve 1 paket de krem şanti var. Muhallebi kaynadıktan sonra, hazırlandıktan sonra birazcık soğuyacak. Ondan sonra krem şanti ekleyip çırpacağım. Daha sonra da kekin üzerine süreceğim. Krema soğuduktan sonra bir paket krem şantiyi de ekleyip tekrardan çırptım. Kek zaten soğuyalı çok oldu. Artık bunu üstüne döküp, bu arada akrabamız Filiz yengem var. Annemin hem arkadaşı oluyor hem akraba. O geldi bize. Annem de onlarla ikisi oturuyor. Ben de mutfaktayım.
Sabah bir su bardağı kırılmış cevizi kekin içine kullandığım için ceviz kalmamıştı. Gittim yukarıda kırdım geldim. Aslında daha fazla olsa üzerine iyi olur. Ama misafirimize de ikram edeceğim için çay suyunu da koydum. Ondan artık az oluversin. Olmadı sonradan tekrardan kırarım. Bunun da üstünde bol ceviz olduğunda daha bir güzel görünüyor. Havuçlu cevizli kış pastası. Bayağıdır da bundan yapmamıştık. Ve şimdi annemle artık Filiz yengeme servis edeceğim. Ben onların yanında fazla oturamayacağım çünkü işlerim var. Çaylarını da demledim. Bunları bir götüreyim, sonra çaylarını koyarım. Babaannem gelince gözünü göstermesem olmazdı. Ne güzel poz veriyor. Şimdi babaannemin yanına gidiyordum. Onun kediler de hemen yanıma geliyorlar. Şu diğer büyük kedi bizim zaten. Emme de kahve yaptım. Toramangil de emmimin başını beklemesin diye üçüne de ayrı ayrı mama verdim. Mamaları bitirdiler. Yine bakın emmimin yanına gitmişler. Pasta koydum işte kahvenin yanına. Sadece kahve olsa beklemiyorlar da yanında bir şey olduğu zaman bekliyorlar yani almak için.
Ne güzel duruyorlar bir de konuk halinde bekliyor.
Evet. Süt bidonunu yola çıkarırken Kirli ile Toraman'ı kaçırdım. Arkalarına bağırsam bile tabii ki koşup kaçtılar. Şimdi buraya çıktım bilerek nereye gittiklerini görebilmek için. Onları takip etmem lazım. Eve doğru yaklaştıklarında geri eve gelirlerse iyi olacak. Bizimkiler şöyle ileridelerdi. Komşumuzun da köpeği avlularından bağırdı bakın, sokakta falan değil. Bunlar ikisi birden bir koşarak geliyorlar. Çok korktular. Ki dediğim gibi köpek dışarıda değildi. Yanlarında falan olsalar herhalde korkudan bayılacaklar.
Evet, ben de artık gönül rahatlığıyla işime bakabilirim. Bunları takip ediyordum. Annem yukarı saman atmaya çıkmıştı. Ben de biraz buraları süpürdüm. Emmim de gitti, geri gelecek. Karabaş da onun arkasından gitmek için bir sağa bir sola koşuyor. Kapılar da kapalı, çıkamadı.
Hocam yok annem süpürge burada.
Hiç mi kalmamış?
He?
Hiç mi yok?
Küçükler var. Tandır süpürgem var.
Dur ben tutuvereyim merdiveni.
Tutma tutma tutma.
Tutmayayım mı?
Hayır inerim ben.
Bugün öğlen babaanne bize gelmiş. O da demek ki kazların kuluçka yerlerini hazırlamış.
He.
Merdivenlerden yukarı çıkmış, saman çuvallamış. İşte çuvala saman koymuş.
Burada.
Evet. Hem korkmuş, okuyor okuyor merdivenlerden çıktım diyor.
Sabahleyin geleydi. Ben şey de verirdim.
Ben de dedim ya akşam gelseydin ya sabah gelseydin ya da bana seslenseydin dedim.
Hayır sabahleyin gelse ben vallahi doluyorum. Çünkü şeye indiriverdim samanı.
Aynen. Evet.
Sütü koyduydun değil mi sen?
Koydum.
Hadi bu gidecek, kapıyı açıyorum.
Gidecek de bilerek çıkarmadık.
Niye?
Emmim geri gelecek. O yüzden o götürmedi yani, burada kalsın diye.
He, gitmesin mi?
Bugün biz akşam yemeğimizde salata yapacağız. Sadece salata.
Hı.
Yanında ana yemek yok, çorbası yok. Neden mi? Çünkü hazır yiyeceğiz. Abim bir şeyler yaptırıp getirecek bize.
Bugün de böyle olsun dedik değil mi?
Evet.
Aslında yemek yapacaktık. Benim bir kişi mahalleden derken arkadaş geldi, misafir geldi. Onunla oturduk.
Evet.
Çaydır faslı, zamandır. Ondan sonra mal saati oldu. Bu saate geldik. Hadi dedik oğluma da bir şeyler ya al ya yapam. Sen evdeyken. O da dedi ki ben çarşıya gideceğim. Kardelen demiş size yaptırıverem. Ben de dedim onun yanında da salata yapam. Ki ben bunu seviyorum. Bundan kaşık alalım. Bunu gerçekten misafirlerimiz de tadanlar da çok beğendi. Bir halan geliverdik. Bir de Şükran abla geliver dedik değil mi? Onlar da çok beğenmişler.
Evet.
Şöyle süzdürem de suyu kalmasın.
Yoğurdu gördüm Kardelen diyorum ki. Sen bana diyorum neden süt yukarı çıkar demedin diyorsun. Yukarı çıkardık. Ki mayalardık.
Ben de fark etmedim açıkçası.
Ya bir gelen giden olur ansın bir şey lazım olur olmuş olur. Evde bulunsun. Şimdi mayonezimizden de katalım. Zaten bunun içine bu garnitürü yaparken sarımsak da katıyoruz. Bütün zepseler olduğu için lezzeti çok harika. Yapmanızı tavsiye ederiz. Çünkü zamanı değil yazın. Yani sonbahara doğru. Pırasasından tut, yeşil fasulyesinden, kırmızı pancarından. Ondan sonra karnabaharından başka ne vardı kardeşim? Kırmızı biber, turşuluk, salatalık, maydanoz, havuç, kereviz.
Evet, havuç. 10 çeşit vardı işte.
Ama mayonez de girince daha bir lezzet veriyor tabii ki içine.
Güzel oldu.
Aslında bunun yanına pide gibi şey de güzel giderdi de.
Aynen. Hatta buzlukta pidemiz falan varsa dedik. Ondan çıkaralım yiyelim diye düşünmüştük. Annem ineklere bakmadan önce. Baktığında bulamadı, yoktu.
Ama benim yemez değil mi? Yukarı çıkmaz değil mi?
Yok.
Tabak koyayım değil mi? Servis tabağı çünkü.
Hı hı, olur.
Kızartması falan olacak mı yanında?
Bilmiyorum anne. Bu arada hamburger yaptırıp getirecek. Aslında annem farklı bir şey istemişti de bizim dediğimiz yere gitmemiş, farklı bir yere gitmiş. Orada da hamburger oluyor. Ben de madem yaptır gel dedim. Farklı bir yere gitmesin diye.
Sen makineyi yeni boşalttın.
Evet, sıcaktır.
Tabak, tabaklar sıcak geldi bana.
Hı hı.
Sen sabahleyin boşaltmadın makineyi.
Bir daha çalıştı.
Sabahleyin boşalttın, konuldu, bir daha çalıştım.
Bugün evet. Normalde bizim evde böyle olmazdı ama bugün pasta falan yaptım ya.
Ya doğru.
Yani birçok şeye konuldu bu makineye.
Kapağı tam da. Kapağı gerek kullanmıyoruz bir daha.
Burada da bizim yerde çöp var da.
Hı. Daha doğrusu poşet.
Gösteremedim de.
He, poşetin içine katıyoruz, atıyoruz.
Aynen poşet var sadece.
Sabah olmaz da Kardelen. Akşama çıkaram yarına.
Olur, unutmayız.
En çok kızartması seviyorum ben bunu. Şimdi oğlum da geldi. Ana şey. Pazarda hiç adam ağzı görmedin denilir. Böyle bir şey ilginç gelince. Gerçekten böyle ummuyordum biliyor musun? Şey, içli köfteyine. Bu soğan halkası mı?
Soğan halkası.
Hiç tadına bakmadım yani yemedim daha doğrusu.
Evet.
İnsanoğlunu bazen iyilik yaranmıyor. Böyle ansın gördüğün bir seviniyorsun. Bir de diyorsun ki olan parayı vermiştir diye. Ana şeysi değil mi? Para gitmiştir diyoruz. Hepsi bunlar şey mi? Köfte mi bilemedim ben.
Evet, hepsi köfte anne.
O zaman sen emmin arayan bize de.
Evet. Onu da çağıralım. Şimdi emmimi aradık. Babaanne böyle şey zaten yemez, dışarıdan köfte, kıymalı pide yemiyor. Hemen hızlıca anlatayım. Babaannemgilde de akrabalarımız varmış. Umutcan vardır ben akranlarda. Onu da davet ettik emmimle beraber. Onlar ikisi gelecek.
Yalan söyledik.
Evet.
Petekte su kaçırıyor dedim kaynıma. Ben anlamam yenge dedi. Sen gel dedim. Umutcan da varsa o da gelsin dedim. Ay şimdi tıkarlar gelirler onlar buraya. Bunlar gelmeden de masa düzenini ayarlayalım.
Bu arada abim de yanlış söyleyip fazla hamburger söylemiş. Demek ki onlara da nasip oldu yani. İyi ki de yanlış söylenmiş.
Şunları da kızartmaları boşaltalım. Artık burada biz videoyu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın. Arada da hazırda yemek değişik oluyor gerçekten. Aslında yine iyi kötü yumurta çaksan o da makbule geçerdi de. <laughs> Niye cengal yapacak bir şey yok.